Selamun aleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Lekesiz Burak hesabımızdan sonra Lekesiz BG06 hesabımızı da geçiş yapmazsak olmaz diye düşündüm. Ve burada hatırı sayılır bir yükseltmemiz olacak arkadaşlar. Daha sonrasında da efsane lig saldırılarımız devam edecek. Burada da ana hesabımız gibi efsane liginden düşmeyi düşünmüyorum. Burada da efsane lig saldırılarıyla köyümü geliştireceğim. Like atmayı, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ailemiz hızlı bir şekilde büyüyor. Bir yandan masaya vurdum, masa sarsıldı. Kusura bakmayın arkadaşlar. Şimdi buradaki geçişimiz nasıl olacak? Büyülü öğelerimizi bir gösterelim. Büyülü öğelerimiz bu şekilde. Depomuz şu an için full değil. Elimizden geldiğince yükseltmelerimiz olacak. Normalde belediye binası 14'e geçerken ilk başta depom full olsaydı yükseltme yapıp inşaat kitabıyla bitirirdim. Fakat ganimetimiz full olmadığı için burada normal bir çekiçle yükseltme yapacağım. Normalde kitapla yükseltme yapmak tabii ki daha mantıklı. Çekicimizi kullanıyorum ve belediye binası 14'e geçiş sağlıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun. Orman arka planımız da açıldı. Unutmadan bir arka planımızı değiştirelim. Daha güzel bir görsel olsun. Sonrasında inşaatçı kulübesine basıyoruz. Şuraları bir geçelim. İnşaatçı kulübesi savunma oldu artık. Bunları da bilgilendiriyor. Hepimiz öğrendik. Şimdi burada maalesef 4 inşaatçım boşta. Yani 5 tane inşaatçım var. 4'ü boşta. Bir tanesi Barbar Kral yükseltmesi yapıyor. 69. seviyeye doğru yükseliyor. 4 tane inşaatçımızdan neler yapabiliriz? Şöyle bir bakalım. Altın rünü, iksir rünümüz bulunuyor. Laboratuvarımız dolu olduğu için burada bir yükseltme yapsak mı diye düşünüyorum. Yapabiliriz aslında. Şimdi şöyle bir hamle yapalım. İlk olarak elimizdeki ganimetimizi bir harcayalım. Bu ganimeti harcamak nasıl olacak? Şu tuzaklarımızı bir alalım. Tuzaklarımızdan ve duvarlarımızdan kurtulalım arkadaşlar. Daha sonrasında depo yükseltmeleri yapacağım. Laboratuvarda belki bitirebilirim. Fakat laboratuvarı yükseltsek bile içindeki hala devam ediyor diye biliyorum. O yüzden savaş çekicimizi ve büyü çekicimizi sanırım kullanamayacağız. Bunun bilgisini vereyim. Son tuzaklarımızı da artık alalım. Bir tane kaldı. Dev bombamızı da aldık. Buraya kurduk. Hemen tekrardan geliyorum. Şu duvarlarımızı da bir alalım. Savunmaya geldim. 25 tane duvarımız bulunuyor. Haritada yer kalmadı ya. O kadar çok şey var ki arkadaşlar. Yeni duvarlar da bununla birlikte cabası. Yani harita doldu taştı. Hiçbir yere bir şey sığmıyor. İyice biraz abarttılar diyebiliriz. Aramızda kalsın. Şimdi şuraya şöyle duvarlarımızı koyalım. Yanlış şeye bastık.
Yeşil taş almayacağız. Heh, tamamdır. Şimdi arkadaşlar birinci olarak bir depolarımızı yükseltelim. Depoları yükseltip elimizdeki ganimetleri bir çıkartalım. Bunu istiyorum. Bir tane iksir deposu bastım. Bir tane de altın deposu yükseltiyorum. Hatırı sayılır bir yükseltme dedik zaten. Şimdi buradan sıra seç diyelim ve altınla yükseltmelerimiz birazcık başlasın istiyorum. Şu şekilde hemen yükseltmelerimizi yapalım. Yeni duvarlarımızı seri bir şekilde yükseltiyorum. Videoyu çok da uzun tutmak istemiyorum. Bunun en büyük sebebi de efsane lig saldırılarımız olacağı için. Şimdi şuradaki duvarımızı iksirle bir yükseltelim. Sonrasında 500 istiyor. Ama bizde 500 tane maalesef 500 binlik iksir bulunmuyor. 250 ile yükseltelim. O zaman en fazla bu kadar düşebildik. Altını da galiba en fazla bu kadar düşebildik. Altını biraz daha düşebiliyoruz. Şuradaki duvarları da bir basalım. Evet, çok güzel. Vallahi altını dibine kadar harcayacağız galiba. İksirde olmuyor ama altınımızı güzel bir şekilde değerlendirdik. Duvar basmaya devam ediyorum. 5. seviyeye kadar getirdim. Aynı şekilde şunu da harcayayım. Cimri ya da pinti demeyin. Son kuruşuna kadar hakkını veriyorum yani. Son şeyimiz kaldı. Şuradan bir tane daha basalım. Bir tane daha bastım. Ne kaldı? İyice bir bakalım. Altın odun olan yok. Tamam. Birinci seviye duvarımız kalmamış. Ekranı geriye çekemiyorum. Heh, çektim. Tamamdır. Altın rünü kullanmamız şu an çok mantıklı çünkü 1461 kaldı. Hemen rünümüzü kullandık. İki tane inşaatçımız boşta bulunuyor. İksir rünümüzü de bir kullanalım arkadaşlar. İksir rünümüzü de kullandık. Gayet güzel. Depolarımız full. Şimdi bir inşaat kitabımız bulunmakta. Savaş çekicimiz ve kahraman çekicimiz var. Buradan madalyalara geldiğimizde 262 madalyamız var. Fakat inşaat çekici alamıyoruz. 3 gün 16 saat süresi bulunuyor. Daha sonrasında inşaat çekici olarak almamız daha mantıklı. Klan Kalesi'ne bir tane inşaat çekici vuracağım. Oradan inşaat çekici alıp muhtemelen öyle yaparım. Şimdi koruyucuyu yükseltmeyi düşünüyorum. Kahraman çekiciyle. Benim için çok önemli bir kahraman. Şöyle 51. seviye yükselttik. Şimdi iki tane inşaatçımız boşta. Sanki mantıklı olan şu pet house'u bir kurmak arkadaşlar. Pet house'umuzu kuralım. Buradan yavaş yavaş hayvanlarımız gelsin. Kahramanlara destek olsun. Şuna bakın. Haritada kurabileceğim yer yok. Böyle bir şey olamaz ya.
Çarpı dedim. Şunları bari birazcık şöyle çekelim de yer açalım. Ana baba günü oldu ya harita. Tamam. Şuraya kurdum. Tamam. İksirimizi bunu harcadık. Bu arada bir tane çekicimiz, pardon, kitabımız varmış. Kusura bakmayın. Aklımdan çıktı. Pet House'u bitirsek mi ya? Vallahi normalde şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Pet House'un günü kaç gün? 13 gün. Yani normalde buna kitap harcanmaz. Niye kitap harcanmaz? Buna kitap harcayacağımıza çekici yükseltmek çok daha mantıklı. 19 gün sürüyor. Ya da kartal topunu yükseltmek çok daha mantıklı. Fakat ben şöyle düşündüm. Ana hesabımızda Pet House'u direkt bitirmedik. Burada kitapla Pet House'u bitirelim. Saldırılarımızda yanımızda bir Lassi olsun arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. Hem saldırılarımızın da keyfi çıkmış olur. O yüzden inşaat kitabını buraya harcadım. Şimdi hayvanlarımıza girelim. Hayvanlar savaşlarda kahramanlarına eşlik eden güçlü yardımcılardır diyor. Onları yükselterek daha da güçlendirebilirsin diyor. İlk hayvanın adı Lassi. Onu bir kahramanla eşleyelim. Tamamdır, eşleyelim. Neyle eşleyelim? Haydi neyle eşleyelim? Şimdi yeti atıcı şifacı saldırısı yaparsak muhtemelen koruyucu yürüyüş yaparız. Koruyucu yürüyüşünde direkt ölecektir. Ama barbar krala ya da kraliçeye verirsek daha verimli olur. Çünkü yetilerle atıcılar gidecektir. En azından Lassi de onlarla birlikte arada kaynar diye düşünüyorum. Barbar kralı seçiyorum ama barbar kralı da seçemiyoruz. Çünkü inşaatta arkadaşlar. Barbar kralı seçersek boşta kalır. O yüzden kraliçeyi seçtim. Bu da ilginç bir durum oldu vallahi, ilk defa yaşadık. İki tane inşaatçımız boşta. 18 milyon altınımız bulunuyor. 18 milyon altınla iki tane inşaatçı kulübesini çok rahat yükseltebiliyoruz. İki tane inşaatçı kulübesini yükseltirsek ama şöyle bir problem olabilir. Saldırı yapamayız hiç altınımız olmazsa. Şöyle bakalım, efsanelikte de altına gerek yok. İki tane inşaatçı kulübesi mi yükseltsek, depo mu yükseltsek? Depolar da çok önemli ya. Sanırım depo yükselteceğim. Evet, depoları tamamlayayım arkadaşlar. 12 gün süreleri var. Depolarımızın kademesi artsın ki daha fazla ganimetimiz birikebilsin. Ama sizleri kırmamak için bir tane de inşaatçı kulübesi yükselteceğim. Evet, bunu da yapacağım. Bu şekilde bir ilerleme kat ettik. Şimdi ordumuz hazır olduğunda ilk savaşımıza geçelim. Birinci saldırımızı gerçekleştirmek için düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. Yeti atıcı şifacı kombinasyonu saldırısı yapacağız. Belediye binası baya bir uzak noktada. Keşke biraz daha yakında olsaydı. Şimdi saldırımızı koruyucu yürüyüşüyle başlatacağım. Koruyucumuzu nereden yürütsek ona bakıyorum. Yukarı tarafta bir kartal topu gözüküyor. Üst taraftan saldırırsak belediyeye ulaşamama riskimiz var. Belediyeyi garantiye mi alsak diye düşünüyorum. Ama risk benim göbek adımdır diyerek riske gireceğim.
Şimdi koruyucumuzu bir kara yapalım arkadaşlar. Şu noktadan bir bebek ejder gönderelim. Koruyucumuzu gönderdim. Peşine balonlarımızı yolladım. Koruyucumuz bu tarafı bir temizlesin. Bu taraf temizlendikten sonra yavaştan saldırıya geçeceğim. Uçan kışla aldım. Aslında Zeppelin Yeti Valkyrie alsaydım belediye binası çok daha kolay indirilirdi. Ama maalesef binici tercihim oldu. İşte böyle saldırılarda Efsane Ligi'nde ufak tefek olaylar olabiliyor. Koruyucumuz temizliğini gerçekleştiriyor. Şimdi uçan kışlayı şuradan bırakıp bu taraftan giriş sağlayacağım arkadaşlar. Koruyucumuz bir tık daha temizlesin istiyorum. Şimdi uçan kışlayı şuradan gönderdiğimiz vakit bizim için tatlı olur. Evet. Şuradan gönderdim. Şimdi hemen yetilerimizi şuradan bıraktım. Duvar kırıcıları patlattım. Şöyle bir tane zıplatma büyüsü göndermemiz gerekiyor. Peşinden atıcıları da gönderip kraliçemizi ve lassimizi de bıraktık. Bir öfke büyüsü takviyesi geliyor bu noktada. Şöyle yakınlaştırdım ama oradan Lassi'yi görmemiz birazcık imkansız gibi. Koruyucunun özelliğinde bastım. Şifacıların hayatta kalmasını istiyorum. Şimdi son zıplatmamızı şöyle gönderdim. Buradan belediyeyi almak istiyorum arkadaşlar. Merkez tarafta bir öfke büyüsü daha kullandım. Şuradan da hemen dondurma büyüsünü aktif hale getirdim. Kraliyeti de şuradan gönderiyorum. Belediye binasını rahat alabilmek için. Evet, atıcılarımız oradan desteğe geldi. Çok güzel oldu. Atıcılarımızın desteğe gelmesi güzel oldu. Hemen bir öfke büyüsü daha patlattım. Galiba kraliyetimiz belediyeyi alabilecek gibi düşünüyorum. Bir dondurmamızı belediyeyi almak için kullandım. İskeletler çıktı. Tekrardan bir dondurma büyüsü kullanıyorum. Evet, an itibariyle sanki kraliyet şampiyonumuz belediyeyi aldı gibi bir görüntü var. Emin olamadım. Kartal topu vuruyor. Kraliyet şampiyonunun özelliğini kullandım. Aldık, belediyeyi aldık, kurtardık ama içeride çok fazla ganimet bıraktık arkadaşlar. Efsane Ligi'nde de işte böyle problemler olabiliyor. Ama aldığımız ganimet de gayet yeterli diye düşünüyorum. 18 kupa aldık. Yeti, atıcı, şifacı da birazcık acemiyim. Uzun zaman oldu. Kusura bakmayın, saldırımdan ötürü saldırılarımız devam ediyor. Bir sonraki savaşımıza geçmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Şimdi belediye binasının merkezde olması bu sefer güzel bir durum, güzel bir haber. Şimdi koruyucuyla şu tarafı temizleyeceğim arkadaşlar. Koruyucumuzu gönderdim. Peşine de hemen şifacılarımızı bıraktım.
Bebek ejderimizi şu noktadan gönderiyorum. Koruyucumuz buradan birazcık bir savunma indirmesi lazım. Bir tık savunmaları indirsin. Biz de zıplatmamızı şu noktadan atarız. İkinci zıplatmayı da şu noktadan göndeririz galiba. İş yapar mıyız? Yaparız ya. Arka tarafa belki ulaşmakta bir tık zorluk çekeriz. Onun dışında bir problem olmaz. Şimdi koruyucumuz güzel işini yaptı. Şuradan devleri gönderdim. Uçan kışlayı bıraktım. Kraliçe geldi. Hemen yetilerimizi gönderdim. Duvar kırıcı patlattım. Bir deneyeyim dedim. Belki duvara bir faydası olabilir. Atıcılarımızı gönderdim. Koruyucunun özelliği basılmasın be. Tamam, şimdi zıplatmayı şurada bastık. Yapacak bir şey yok. Arkadan kraliyeti de gönderdim. Şimdi zıplatmayı burada gönderdiğim için ikinci zıplatmayı da şu noktada kullanacağım. Bir öfke büyüsü takviyesi. Şurada da bir dondurma kullandık. Güzel ilerliyoruz. Askerlerimiz tatlı ilerliyor. Belediyenin patlamasından çok hasar alacağız ama olsun. Şurada bir dondurma daha kullanıyorum. Kaya saçarı dondurdum. Askerlerin birleşmesi muhteşem oldu. Kraliyet şampiyonu da orada bayağı bir destek verdi. Rakip barbar kral indiriliyor. Şurada da kraliyet şampiyonunun özelliğini bastım arkadaşlar. Lassi öldü ama kraliçemiz hala hayatta. Şimdi şurada hava savunması bayağı bir sıkıntı yaratıyor. Tekli cehennemle birlikte burayı dondurdum. Kraliyet şampiyonumuz ilerliyor. Kraliçemiz X yayını indirdi. Şimdi tekli cehennem kulesinin acilinden indirilmesi gerekiyor. Yeti tanklarken kraliyet şampiyonu da tekli cehennemi indirdi. Çok güzel. Galiba 3 yıldızı bu sefer kopardık diye düşünüyorum. Evet, kopardık arkadaşlar. Süreden de bir sıkıntımız olmayacaktır. Her şey maşallah yolunda. Yetilerimiz, atıcılarımız birlikte. Yani böyle bitişik düzenlerde güzel iş yapıyor ama ayrık düzenler için birazcık kendimi geliştirmem lazım. Çünkü uzun zamandır bu saldırıyı kullanmıyordum. Bir burada deneyeyim dedim. Çünkü binici madenci saldırısı yapmıştık klan savaşında. Burada da dedim ki yeti atıcı yapayım. Şifacının özelliğiyle birlikte köyleri çok daha rahat üçleriz demiştim. O yüzden bu orduyu kullanma tercihinde bulundum. Son inşaatçı kulübemizde indiriliyor. Bütün askerlerimizi, birliklerimizi gönderdik ve güzel bir 3 yıldız kopardık arkadaşlar. 40 kupanın da sahibi olduk. Efsane Ligi'ndeki son savaşımıza geldik arkadaşlar. Vallahi Lassi ne iş yaptı çok da dikkat edemedim. Şimdi düzenimiz bu şekilde. Bu düzene nereden saldırı yapmamız mantıklı. Sanki koruyucuyla şurayı temizleyip buradan da uçan kışla takviyesiyle bu taraftan girmek mantıklı gibi. Ama bu taraftan girersek korkum şu, belediye binasına ulaşamamaktan korkuyorum. Kaya saçar da araya alırsa biteriz. Yandan girsek de 3 yıldız almamız imkansız. Şöyle saldırıya başladım. Yapacak bir şey yok. Şimdi şuradan bir bebek ejder takviyesi.
Devlerimizi buradan yollayacağız. Duvar kırıcılarımızı atacağız. Koruyucumuz şurayı bir temizlesin. Bir tık bekleyelim arkadaşlar. Şifacımız güzel canlıyor. Acele etmeyelim. Bir koruyucunun durumuna bakalım. Zıplatmamızı muhtemelen şurada ilk olarak kullanacağız. Bu tarafta kullanmazsak askerler çok fazla dağılır. Bir tık daha bekliyorum. Koruyucu iyice işini gerçekleştirsin. İyice bir temizlesin. Şuradaki iksir deposu falan da inerse tatlı olacaktır. Bir tane öfke büyüsünü bile heba edebiliriz. O durumdayım. Şimdi bakıyorum aslında şu tarafı var ya, kraliyette de alabiliriz. Nasıl yapsak? Var mı bir riskimiz? Risk dediğim 3 almak için riskimiz. Şimdi vallahi güzel temizlik oldu. Şuradan gireceğim gibi ya. Bu taraftan girmeye başladım. Şuradan bir yeti gönderdim arkadaşlar. Devlerimizi bıraktım. Duvar kırıcıları patlattım. Şöyle kalan yetilerimiz, atıcılarımız geldi. Kraliçemiz geldi. Bir öfke büyüsü geldi. Şimdi bu noktada kelle avcılarının gelmesi pek de tatlı olmadı. Zıplatmamızı şu noktadan kullandım. Askerler kaymayın be, gözünüzü seveyim işte askerler. Şu yeti atıcıda en sinir olduğum şey bu. Saçma sapan yerlere kayıyorlar. Tamam, belediyeye galiba ulaştık. Şurada bir öfke daha patlatıyorum. Öfkelere doyamadık. Vallahi öfkelere doyamadık. Kraliyeti de şuradan gönderdim. Merkeze doğru girmeyi başardık. Şurada bir dondurma attım. Askerler kaydı. 3 yıldız almamız imkansızlaştı. Belediye binasının o nokta çok kötü oldu. Şifacılarımız şimdi bu tarafa doğru ilerliyor. Lassi iş yaptı mı yapmadı mı onu da göremedim. Kraliçeyi de bastım bu arada. Şurada bir dondurma. Keşke X-Yayını dondursaydık. Bu arada kötü de gitmiyoruz. İşin ilginci X-Yayını indirdik. Şu şifacılar bir tık ah be dev bomba. Dev bombaya denk gelmeseydik de keşke kraliyet şampiyonu hayatta kalsaydı. Şimdi arkadaşlar çok fazla askerimiz var ama süreden yiyeceğiz. Askerlerimiz çok yavaş hareket ediyor. 3 yıldız almamız imkansız. Yetilerimiz ilerleyişini sürdürüyor. Yani kötü bir saldırı diyemeyiz. Çok güzel temizlik yaptım ama şurada bir tane zıplatmayı atmayınca askerler direkt dışarı kaydı. Yani yeti atıcı da en sevmediğim olay bu. Yetiler ilerliyor da atıcılar duvarın arkasından vurabildiği için kaymaya o kadar meyilliler ki arkadaşlar düzenini ayarlayamıyorum. 6. seviye Lassi'de ne yaptı ne etti hiç göremedim. 27 kupa aldık. Güzel ganimet aldık. Sadece kare iksir alamadık. Yavaştan klan savaşına geçelim.
Kayıt sırasında işim çıktığı için dışarı çıkmak zorunda kaldım arkadaşlar. O yüzden klan savaşını sizlere canlı olarak yapamayacağım. Almış olduğum 3 yıldızı sizlere göstereceğim. 2 adet saldırı yaptım BG06 hesabımızdan. Gördüğünüz gibi Barbar Kralımız yokken bir tanesinden 3 yıldız almayı başardık. Bir tanesinden de %85'te kalmış bulunmaktayız. Buradan 3 yıldız aldığımız savaşın özetini hemen sizlere göstereceğim. Bir binici madenci saldırısı gerçekleştirdim. Köy bu şekildeydi. Duvarları zayıftı arkadaşlar. Savunmaları güçlüydü. 80. seviye kraliçemizin ve Lassi'nin yürüyüşünü bu taraftan gerçekleştirdik. Lassi'nin burada yaptığı iş biraz daha net gözüküyor ama yine de çok erken öldü arkadaşlar. Duvar kırıcı takviyesi geldi ve kraliçemizin yürüyüşüyle birlikte buradan belediye binasını almayı başardım. Gerçekten çok başarılı bir kraliçe yürüyüşü gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Şimdi izliyoruz. Duvar kırıcıları gönderdim. Orada dev bombaya denk geldiler. Belediye binasını kraliçemizin öfkesiyle birlikte aldım. Rakip koruyucuyu indirip hemen kraliyet şampiyonunu indiriyorum. Orada bir dondurma büyüsü ve kraliyet şampiyonu indi. Okçu kulesini aldım. Barbar kralı temizlerken bir güdümlüye denk geldik. Hemen bir öfke büyüsü. Sol taraftan da uçan kışla sahneye sürüldü. Sol tarafı temizleyip bu taraftan da güzel bir giriş sergileyeceğim birazdan. Dal kavukları bıraktım. Rakip kraliçeyi indirdim. Burada klan kalesinden askerler çıkıyor. Hızlı bir şekilde öfkeyi attım. Son anda yetiştim. Kraliçenin özelliği basıldı ve zehir büyüsü dondurma ile birlikte süper minyonlar temizleniyor. Alt taraftan binici madenciler sahaya sürüldü. Koruyucu ve dal kavuk, pardon kraliyet şampiyonu bırakıldı. Hava savunması burada şifacılarımızı mahvetti ve kraliçemizin ölümüne sebep oldu. Açıkçası saldırı sırasındayken, yani kraliçemiz öldükten sonra pek umudum kalmamıştı. Yani belki 3 alamayabiliriz diye düşündüm. Ama çok güzel bir temizlik yaptım. Kraliçenin almış olduğu değer çok fazlaydı. O yüzden 3 yıldız da geldi diyebiliriz. Binici madencilerimiz bu şekilde. Madencilerin hayatta kalması ve tanklaması adına buradan kartal topunu alması için şifa büyüsünü kullandım. Sol tarafa ayrılan binicilerimizle birlikte kraliyet şampiyonumuz da gayet güzel iş yaptı. Koruyucumuz madencilere destek atıyor. Buradaki cehennem kulesi Allah'tan çokluydu. Tekli olsaydı 3 yıldız alamazdık. Kraliyeti kaybederdik. Sonrasında okçu kulesini alıyor ve madencilerimiz ilerleyişini sürdürüyor. Burada havan indirilecek, bomba kulesi, diğer havan indirilecek derken büyücüleri de alttan bırakmıştım. Onlar da temizliği sağladı ve süreden de patlamadan güzel bir 3 yıldız aldım. Bu şekilde 4x'e getiriyorum. Bundan sonrası temizlik arkadaşlar.
Başarılı bir saldırı gerçekleştirdik ve 3 yıldız almayı başardık. Böyle bir videomuz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Nacizane bir geçiş yaptık arkadaşlar. Efsane Ligi'nde yeti atıcı şifacı saldırıları gerçekleştirdik ve bir tane de binici madenci klan savaşını sizlere izlettim. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.